Faydalanacak? Öğreneceğiz. Hukukçu konuğumuz Avukat Sayın Zübeyir Selman Işık bizimle birlikte. Sayın Işık, hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk Murat Bey, merhabalar.
Şimdi bu infaz düzenlemesi 10.
Şimdi
yargı paketi içerisinde en çok dikkatle takip edilen konuların başında geliyor. Birçok kafa karışıklığı da var. Onu da biraz aydınlatmak adına son yansıdığı şekliyle baktığımız zaman bundan kimler yararlanabilecek, kimler bu kapsamın dışında tutulabilecek, bayrama yetişmesi mümkün mü? Sizden biraz detayları dinleyelim. Buyurunuz lütfen.
Murat Bey, öncelikle zaman kısmından ele alalım. Çünkü bize sıklıkla bu soruluyor. Bayrama yetişir mi, bayram öncesi çıkar mı diye. Meclisin kanun teklifiyle ilgili platformuna baktığınız zaman bu sisteme düştü. Şu an Meclis Başkanlığı'na bu teklif Mayıs ayının 23'ünde sunuldu. Hatta 2 Taksim 3140 diye de esas numarasını aldı ve Adalet Komisyonu'na da 26 Mayıs'ta geldi. Dolayısıyla 26 Mayıs'ta geldiği için artık bunun herhangi bir şekilde yasalaşması çok mümkün. Ben öyle inanıyorum ki bu bayramdan önce yasalaşacak bir durumda. Öncelikle zaman bakımından bekleyenlere böyle bir haberi verelim.
Bu sevindirici bir haber, evet.
İkinci olarak Murat Bey, kamuoyu bazen af diyor, bazen infaz diyor. Bu ayrımı yapmak gerekiyor. Çünkü bu yapılacak şey bir infaz düzenlemesidir. Bu asla bir genel af değildir, kısmi af değildir.
Ama şöyle kafa karışıklıkları oluyor.
Çünkü
O neden kaynaklanıyor? Mesela 50 bin mahkuma af yolu göründü başlıkları atılıyor. Bu tür haberler yapılıyor. Sonuçta bu düzenlemeyle birlikte cezaevinden dışarıya çıkacak insanlar var herhalde. Afla infaz düzenleme arasındaki fark ne peki?
şöyle Murat Bey, ikisinden de kişiler cezaevinden çıkarlar. Fakat afta cezalandırma tamamen kaldırılır. İnfazda ise infaz rejimi dediğimiz prosedür değişir. Mesela kişi infaz rejimi prosedüründe denetimli serbestliği bir yıldır. Siz bunu aynı konut dönemindeki gibi 5 seneye çıkarttığınız zaman bu af olmaz, infaz düzenlemesi olur. Sonuç olarak ikisinde de kişiler cezaevinden tahliye olurlar. Ancak bir tanesinde af adı altında tamamen kişi dışarı çıkarken diğerinde infaz düzenlemesi adı altında matematiksel hesaplar olur. Dolayısıyla infaz düzenlemesi şeklinde bekleniyor bu durum. Bununla beraber cezaevleri kapasitemiz fazlasıyla doldu taştı Murat Bey. Bu infaz düzenlemesini gerektiren gerekçelerden bir tanesi de bu. Şimdi ülkemizde yaklaşık 400 tane ceza infaz kurumumuz var.
Ve bizim bunlardaki yatak kapasitemiz yaklaşık 300 bin. Peki bu 300 bine biz bakıyoruz. Yatan sayımız ne kadar? Hükümlü artı tutuklu. İkisine beraber baktığımız zaman 380 bine kadar ulaştı bu sayı. Dolayısıyla bu yoğun...
410 bin gibi rakamlar da bazen veriliyor. Yani herhalde 400 civarı falan ortalama bir sayı telaffuz ediliyor.
Evet, ortalama 400 de diyebiliriz ve bu gerçekten yatak kapasitesinin fazlasıyla üstünde. Yani burada biz cezaevlerinden duyuyoruz, ranzaları bölüşüyorlar gibi sıkıntılı sistemler var. Tabii ki bunun da bir şekilde rahatlatılması gerekiyor. İnfaz düzenlemesinin hizmet edeceği unsurlardan bir tanesi de bu olacak. Şimdi bu bizde yargı paketi şeklinde açıklanıyor. Biliyorsunuz bize ceza kanunu çıktıktan sonra bu zamana kadar 9 tane yargı paketi geldi ve bu yargı paketlerinde ceza kanununda yapılmayan ya da sonradan yapılması gereken iyileştirici ve onarıcı değişiklikler yapıldı. Mesela bizim 7 ve 8. yargı paketimiz 2022'de oldu. Bu çocukların adalet sisteminin yer aldığı bir yargı paketiydi. 2023'te istinaf yargı yolu ile ilgili bir yargı paketi yayınlandı ve son herkesin beklediği infazla ilgili değişiklik de 10. yargı paketinin içerisinde olacak. Öncelikle şunu belirtmek gerek.
Şimdi bu burada bir de kimleri kapsayacağı, kimler kapsam dışı bırakılacağı tartışmalarında da aslında çok fazla basına yansıdığı kadarıyla netlik olmadığını görüyoruz.
Buyurun.
Bunu da bir aydınlığa kavuşturmak adına bu hayata geçtiği takdirde kimleri kapsayacak diye sorayım. Bir de örgütlü suçlar, terör suçları bu kapsama dahil olacak mı? Eğer olacaksa orada da bir FETÖ durumundan dolayı sorunlu bir alan olduğu da konuşuluyor. O aşılabilir mi hukuki olarak? Bunu da ilave edeyim. Buyurun.
Murat Bey, öncelikle kapsam dışı kalacak suçlar, kasten öldürme, kadına karşı suçlar, cinsel istismar, uyuşturucu ve terör. Ancak mecliste terörsüz Türkiye sürecinden bu yana şu an bir müzakere yürütülüyor. FETÖ'yü kapsayıp kapsamayacağıyla ilgili şu an muallak belli olmayan bir durum var. Eğer o belli olursa belki terörle ilgili de bir şey yapılabilir ancak mecliste bunu sevk eden milletvekillerinin beyanlarına biz baktığımız zaman 7 günlük yoğun bir çalışma temposundan çıktık ve açıkça söylüyoruz ki şunlar kapsam dışı kalacak dediler. Onların içerisinde de terör var.
Kapsam dışı kalacaklar içerisinde terör de var.
Evet. Evet, kapsam dışı, evet, kapsam dışı kalacak. Çünkü dediğiniz gibi işin içerisinde FETÖ'nün girme ihtimali de var.
Orada da şöyle bir çözüm önerisi sunulduğunu da duyuyoruz.
Dolayısıyla bu konuda bir
Mesela orada dini duyguları istismar edenler ya da darbeye teşebbüs edenler ibaresiyle birlikte FETÖ'nün orada ayrı tutularak diğer terör örgütlerinin faydalanabileceği gibi yorumlara da şahitlik ediyoruz. Bu mümkün olabilir mi? Anayasanın eşitlik ilkesine bu durum aykırı mıdır? Eğer olursa, hayata geçerse böyle bir şey.
Bu yasalaştırılabilir. Yasalaştırıldığında da uygulanabilir. Ve bundan memnun olmayan bir taraf vardıysa da Anayasa Mahkemesi'ne götürebilir. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin yapmış olduğu norm denetimi bununla ilgilidir. Biz burada artık geriye çekilir ve Anayasa Mahkemesi'nin ne karar vereceğini bekleriz. Bununla beraber bu infaz düzenlemesinde yer alacak esas temel unsur Covid affı dediğimiz meselenin genişletilmesidir Murat Bey.
Evet.
Şimdi Covid geldiğinde biliyorsunuz dünyayı etkileyen çok ağır bir pandemik süreçti. Ve cezaevlerinde de bu sıhhat olarak telafisi zor sonuçlara yol açacaktı. Bunun üzerine denildi ki 5 yıl daha biz denetim veriyoruz. Halkımızın anlayacağı şekilde söyleyeyim. Covid döneminde biz sizi 5 yıl daha erken çıkartıyoruz dediler. Ve birçok insan bundan yararlandı. Akabinde 31 Temmuz 2023'te bir düzenleme yapıldı ve denildi ki bu tarihe kadar suç tarihi kesinleşmediyse biz sizlere bu Covid indirimini sağlıyoruz denildi. Fakat burada 31 Temmuz 2023 tarihinden sonra kalanlar için bir mağduriyet oldu. Bize cezaevlerinden gelen en çok sorulardan bir tanesi bu.
Doğru.
Kişi kendi hakkını daha üst yargı yollarında aramak istiyor. Şimdi Murat Bey şöyle oldu. Bu Covid döneminde bu 5 yıl daha erken çıkma imkanı doğduğunda bazı insanlar tutuklu yargılanıyorlardı. İstinaf haklarından feragat ettiler.
Zübeyir Bey, çok özür diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Azerbaycan'da şu anda da konuşuyormuş. Ben sizi biraz bekleteceğim. Vaktiniz varsa hemen oraya dönelim.
Tabii ki.
Zirvesi.
Yararlanacak olan öncelikli kesim Covid indiriminden yararlanamamış olan insanlar. Çünkü suç tarihi 31 Temmuz 2023'ten önce olanların Covid indiriminden yararlanmasıyla ilgili bir düzenleme getirilecek bu pakette. Eskiden şöyleydi. Siz 31 Temmuz 2023 tarihinden önce hükmünüzü kesinleştirirseniz, onaylatırsanız hiçbir yargı yolu kalmazsa bir Covid indiriminden yararlanabiliyordunuz. Ama 1 Ağustos 2023 tarihinde dosyanız karara çıksa yararlanamıyordunuz. Bunun yol açtığı eşitsizliği gidermek için Bu düzenleme geliyor ve artık eylem tarihine bakılıyor, suç tarihine bakılıyor. 31 Temmuz 2023'te öncesi olduğu takdirde Covid indiriminden yararlanıyor. Bu birinci kısım Murat Bey.
Evet.
İkinci kısım, bizim çifte mükerrirlik dediğimiz bir müessese var. Kamuoyunda buna 4'te 4 de derler. Mesela bir kişi bir tane suç işledi. Ardından bir zaman geçti, bir daha suç işledi. Üçüncü suçunu işlediği zaman aranan zaman şartları var teknik olarak. O zaman şartlarını sağladığında kişi o cezanın hepsini yatar. Denetimli, koşullu bu indirimlerden yararlanamaz ve buna 4'te 4 deniliyordu. Bir süre sonra kamuoyunda şöyle bir beklenti oluştu. Bu Covid döneminde indirimler yapıldı. Peki biz neden bu 4'te 4'ler için bir indirim yapmıyoruz? Çünkü mesela trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçundan kişi 10 ay almış. Ben diyor 10 ayın hepsini yatıyorum da kişi 3 yıl alıyor, nasıl Covid'den dolayı tahliye oluyor? Bundan dolayı çifte mükerrirlerle ilgili bir düzenleme gelecek ve onlar cezalarının 3/4'ünü ceza infaz kurumlarında açık cezaevi, kapalı cezaevi çektikleri takdirde onlar da tahliye olabilecekler. Bu da çok uzun zamandır insanların beklediği bir konuydu.
Onlar da faydalanabilecek.
Bununla beraber
Oraya da bir düzenleme geliyor anladığımız kadarıyla.
evet, bu aslında oldukça kapsamlı bir düzenleme Murat Bey. Yani duyduğumuz kadarıyla 30 küsur madde söyleniyor ve bunlar gerçekten kamuoyunun çok beklediği yerlere nokta atışı dokunan düzenlemeler.
Hı hı. Evet, bir de bu özel durumda olanlar için dillendiriliyordu.
Şunu da
Hastalar, hamileler, çocuklu kadınlar. Onlar da herhalde zaten kapsama dahil olan kesim değil mi? Sesim gitmedi herhalde.
evet Murat Bey, eğer bir kişi ya, ben sizi duyuyorum, Eğer içeride yatan hükümlü yaşlıysa, çok fazla hastaysa, kendine bakamayacak derecede bir hastalığı var idiyse, çocukluysa, hamileyse cezanın ev hapsine dönüştürülecek şekilde çekilmesine yönelik de bir düzenleme gelecek.
Tamam, buyurun, buyurun.
Böylece cezaevlerinde bu anlamda da bir beklenti vardı. O da karşılanmış olacak.
Bayağı bir o zaman hakikaten bu 50 bin gibi rakamlar telaffuz ediliyor. 50 bin gibi rakamlar telaffuz ediliyor.
Doğru.
Herhalde onları bulacak değil mi bu durumda çıkacak olanlar?
Evet, bizim de kanaatimiz aşağı yukarı 50 bin civarında olacağı yönünde. Yalnız burada şöyle bir şey var Murat Bey. Cezaevlerinde kurul denilen bir yapı var. Bunu mahkum yakınları da çok iyi bilirler.
Hı hı.
Bu kurulların iyi haline kanaat getirdiği insanlar bu geçecek yargı paketinden faydalanabilecekler.
Ha, yani o da şu herhalde değil mi?
Mesela
Mesela tahliye olur olmaz yeniden suç işlemeye çalışan birçok olaya da tanıklık ediyoruz. Özellikle haberleri de çok yansıyor bunlar. O kişiler mi elenecek burada? Yani onlar her hakkı şartı taşısalar bile eğer böyle bir suç eğilimi varsa, psikopat diye adlandırdığımız tanıma uygunlarsa bunlar şartları taşısalar bile yararlanamayacaklar sonucu mu çıkıyor?
evet, evet Murat Bey, cezaevlerinde zaten psikologlar var. Bu psikologlar bir rapor hazırlıyorlar. Diyelim ki kişi denetimli serbestliğe çıkacak, tahliye olması gündemde. Kurul bu rapora da bak.
Zübeyir Bey, çok özür diliyorum. Size çok hep denk geliyor. Lütfen bağışlayın. Biraz daha bekleteceğim. Sayın Bahçeli ve Kurtulmuş görüşmüşlerdi. Şu an görüşme sona erdi. Bir oraya da dönelim. Hemen geleceğim tekrar. Zübeyir Bey'e dönelim. Tekrar kusura bakmayın Sayın Işık. Şimdi bu cezaevi gözlem kurullarının görevine ilişkin anlatıyordunuz. Oradan devam edelim lütfen. Buyurun.
Evet Murat Bey, diyelim ki kişi bu yeni geçecek olan infaz düzenlemesinin şartlarını sağladı. Ancak doğrudan çıkamıyor. Cezaevinin kurulu var. Halk mesela buna kurula takıldı falan diye de söylerler mahkum yakınları. Bu kurul cezaevindeki psikologların da görüşünü alarak artı olarak bu kişinin cezaevinde geçirmiş olduğu günlere dair de tutanaklar oluyor. Eğer kişi mesela cezaevinde bir olaya karıştıysa yahut hala suç işleme eğilimini psikoloğun gösterdiği şekilde sürdürüyorduysa kurul onay vermediğinden dolayı şartları sağlayamayacak ve bu tahliyesi gerçekleşmeyecek bu kişinin. Çünkü cezanın amaçları nelerdir? Bir, mağdurun içsel tatminini sağlamak, çünkü ben mağdur edildim, bana bir suç işlenmiş diyor. İki, suçlunun ıslahını sağlamak. Şimdi burada eğer kurul ve psikolog derse ki bu kişi şu an cezanın amaçlarından olan ıslah edilme, artık suç işlememe noktasına geldi. Bu kanaate varmazlarsa kendileri tahliye olamayacaklar. Yine Murat Bey, paketin içeriklerine devam edecek olursak,
Buyurun, buyurun.
adli para cezaları diye bir müessese var bizde. Atıyorum derler ki 2 yıl hapis ve 10.000 TL para cezası. Ve bu para cezasını yatırmadığı takdirde bu da bir süreli hapis cezasına çevrilir. Bazen insanlar taksidi kaçırıyorlar, yatırmıyorlar. Bu durumda esneklik sağlanacak. Artık ödemelerde kişi diyelim ki bir hataya düştü, iki hataya düştü. Bu yeni bir tolerans sistemiyle daha da esnetilecek. Bununla beraber şimdi bu işin avantaj demeyelim de indirim taraflarıydı, tahliye taraflarıydı.
Geniş, hakikaten birçok kapsadığı yer var ama bir de şimdi toplumda hep konuştuğumuz bu cezasızlık algısı, çok fazla suç işlediği halde nasıl dışarıda geziyor bunlar diye eleştirdiğimiz birçok olay da yaşanıyor ve buradan böyle bir beklenti de var toplumdan.
Bir de adalet...
Bu algıyı kırmak için bu düzenleme içerisinde o pencereden de bir şeyler var mı peki?
Tabii ki var Murat Bey. Çünkü Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç bunun ısrarla üzerinde duruyor. Diyor ki toplumda bir cezasızlık algısı var ve biz bu algıyı da yok edeceğiz diyor. Adil bir şekilde bir yasa çıkartacağız diyor ki bu zaten 10. yargı paketinin içerisinde var. Bunlardan bir tanesi 2 yılın altında olan suçlar var. Bu yine kamuoyunda yatarı yok denilir bu suçlara. Artık bu kişiler 7 ila 9 gün arası cezaevinde kalacaklar. Bu bunlardan bir tanesi. İkinci olarak yine bu 2 yılın altındaki suçlarda tutuklama kararını veren sulh ceza hakimliklerine tutuklama yetkilerini sağlayacak bir düzenleme de geliyor. Normalde 2 senelik suçlarda çoğunlukla tutukluğa sevk edilmez bile. Ama bu sefer mağdur yakını diyor ki bana karşı silahlı tehdit suçu işlendi, bu nasıl olabilir? Dolayısıyla artık yargılamanın da tutuklu yapılması 2 yılın altındaki suçlar için bu da gündeme gelecek. Bununla beraber halk arasında işte yol kesme diyeceğimiz trafikte işlenen suçlarda müstakil bir düzenleme yapılacak ve artırılmış cezaya gidilecek. Yani artık neredeyse bu trafikte kişinin aracından inmesi dahi bir yargılama noktası olabilecek ki kamuoyunda bu yönde zaten çok beklenti vardı. Sosyal medyada bu yönde çok videolar dolaşıyordu. Bu düzenlemenin ona da faydası olacak. Müessesesi var Murat Bey. Silahlı tehdit ve kadına karşı tehditin ister yazılı kanallarla olsun, ister yüze karşı olsun artacağı yönünde bir çalışma bekliyoruz. Bununla beraber kadına karşı işlenen suçlarda bir artırım beklentisi var. Çünkü kadınlar koruma kararı talep ediyorlar. Buna rağmen halen şiddet görebiliyorlar. Bir kanun düzenlemesiyle bunun daha erkenden önüne geçilecek ve bu kişiler belki ilk tehdit anlarından itibaren belki tutuklanabilecekler. Bir en az cezanın artışı bir çalışma var. Meskun mahalde ateş etme dediğimiz bir mesele var Murat Bey. Atıyorum kişi silahını çekti, havaya ateş attı. Bunlar da artık müstakil bir şekilde düzenlenecek ve yaptırımı artırılacak. Bunlar tamamen toplumdaki cezasızlık algısını kırabilmek için yeni infaz paketimizdeki çalışmalar. Yine aynı şekilde alkol ve uyuşturucu etkisinde kişinin trafiğe çıktığı durumda genel güvenliği tehlikeye soktuğu için alacağı cezanın artması yönünde bir çalışma bekleniyor. Ve son olarak Murat Bey, sosyal medyada dezenformasyon şeklinde haber yaymanın, böyle halkı kin ve düşmanlığa tahrik edecek şekilde paylaşımlar yapmalarda sulh ceza hakimliklerinin tutuklama yönünde esneklik sağlayabileceği bir çalışma da şu an bekleniyor. Yeni beklenen infaz paketimizin içerikleri bu şekilde.
Evet, bu da hakikaten toplumda en azından bu algının kırılmasına bir nebze olsun destek verecek düzenlemeler olduğunu görüyoruz. Detaylar bu. Bayrama kadar çıkma ihtimalinin çok yüksek olduğunu biraz önce de dillendirdiniz. Şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine her an gelebilir bu konu. O zaman hayırlı olsun diyeceğiz herhalde yakın zamanda. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun lütfen.
İyi bir düzenlemedir. Bize, hukuk hayatımıza, hukuk kültürümüze, bütün yurttaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Avukat Sayın Zübeyir Selman Işık. Sağ olun efendim, kolay gelsin.
Teşekkürler Murat Bey.
Evet.